Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte pek çok ailenin ergenlik döneminde karşılaştığı o büyük bulmacayı, yani kimlik arayışını konuşacağız. Biliyor musunuz, bu upuzun ve bazen de kafa karıştırıcı yolculuk aslında tek ve çok güçlü bir soruyla başlıyor. Evet, işte bu soru. Ben kimim? Bu soru ergenliğin belki de en fırtınalı dönemlerinden birinin fitilini ateşliyor. Düşünsenize, bir genç hem kendi iç dünyasını hem de dış dünyanın ona sunduğu her şeyi bir anda mercek altına alıyor. E hal böyle olunca bu anlar pek çok aile için gerçekten de endişe verici, hatta kafa karıştırıcı olabiliyor. Peki bu karmaşık konuyu nasıl daha anlaşılır hale getireceğiz? İşte bugünkü yol haritamız bu şekilde olacak. Önce o büyük sorudan başlayacağız, sonra sorgulamanın nedenlerine bakacağız, keşif alanlarını, bu arayıştaki zorlukları ve en sonunda da nasıl destek olabileceğimizi konuşacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet, o büyük soruya geri dönelim. Ben kimim? Şimdi bir ebeveyn olarak çocuğunuzun düşüncelerinin, hayata bakışının, hatta en basit alışkanlıklarının bile değiştiğini fark ettiğiniz o anı bir düşünün. Bu durumun yarattığı endişeyi çok iyi anlıyorum. Ama inanın, bu değişimin arkasında aslında çok daha derin bir anlam yatıyor. İşte meselenin en can alıcı noktası da bu. Bu sorgulama dönemi, çoğu zaman sanıldığı gibi bir isyan ya da aileye karşı bir başkaldırı değil. Aslında tam tersi. Bu, o gencin zihinsel olarak olgunlaştığının, yani psikolojik olarak büyüdüğünün ve kendi kimliğini inşa etmeye başladığının en sağlıklı, en doğal işareti. Peki akla hemen şu soru geliyor. Neden şimdi? Bu yoğun sorgulama dönemi neden tam da ergenlikte patlak veriyor? Şimdi gelin görünen davranışların biraz daha derinine inelim ve işin biyolojik kısmına, yani beyin gelişimine bakalım. İşte her şeyin başladığı yer tam olarak burası. Soyut düşünme. Bu ne demek? Artık beyin sadece şimdi ve burada olanı değil, ötesini, yani adalet, sevgi, doğruluk gibi kavramları düşünebilecek kadar gelişiyor. Ve bu yetenek sayesinde genç artık sadece doğru olan ne diye sormuyor, çok daha önemli bir soru soruyor. Peki benim için doğru olan ne? İşte bu bütün yolculuğun motoru. Tamam, soyut düşünme yeteneği gelişti. Peki, gençler bu yeni süper güçlerini hayatlarının hangi alanlarını keşfetmek için kullanıyorlar? Yani neler sorgulanıyor? Gelin şimdi bu keşif alanlarına bir göz atalım. Karşımıza üç temel alan çıkıyor. Birincisi değerler. Aileden gördükleri, öğrendikleri değerleri alıp bu bana uyuyor mu diye bakıyorlar. İkincisi inançlar. Kendilerine sunulan fikirleri, inanç sistemlerini tekrar bir süzgeçten geçiriyorlar. Ve üçüncüsü de kişisel yönelimleri. Hobileri ne olacak, nasıl bir hayat tarzı istiyorlar, kimlerle arkadaş olacaklar. Bakın bu çok önemli, bu bir reddetme değil, bir kişiselleştirme süreci. Yani aileden aldıklarını bir kenara atıp, bu gerçekten ben miyim, bu bana ait mi diye sorarak kendi benliklerini şekillendiriyorlar.
Tabii ki bu yolculuk güllük gülistanlık değil. Hatta çoğu zaman oldukça engebeli. Bu arayışı zorlaştıran, yolculuğu karmaşık hale getiren hem içsel hem de dışsal bir sürü faktör var. Peki nedir bu kimlik arayışını bu kadar zorlu hale getiren şey? Gelin bir gencin bu dönemde ne gibi zorluklarla yüzleştiğine biraz daha yakından bakalım. Aslında genç bu dönemde adeta üç cephede birden savaşıyor. Bir yanda toplum var. Şöyle olmalısın, bu mesleği seçmelisin diyen beklentiler. Diğer yanda akranları, yani bir gruba ait olma, dışlanmama ihtiyacı. Bu da bazen kendi özgün kimliğini bulmasını geciktirebiliyor. Ve tabii bir de en zoru kendi içindeki o duygusal dalgalanmalar. Bir an mutlu, bir an mutsuz. Bu da ister istemez bir kafa karışıklığı ve kendinden şüphe duymaya yol açıyor. İşte tam da bu yüzden dünyayı bir anlığına onların gözünden görmeye çalışmak, empati kurabilmek için atılacak en önemli adım. Evet, buraya kadar sorunu anladık. Peki çözüm ne? Şimdi gelelim işin en önemli, en yapıcı kısmına. Aileler olarak bu süreçte nasıl destek olabiliriz, nasıl bir rehber olabiliriz? İşte şimdi atılabilecek somut adımları konuşacağız. İşte dört tane altın kural. bir. Yargılamadan dinlemek. Sadece duymak değil, anlamak için dinlemek. iki. Kendi hayalimizdeki çocuğu değil, onun kendi kimliğini bulma çabasını desteklemek. Bu çok kritik. üç. Denemesi için ona alan tanımak. Bırakın farklı hobiler, farklı fikirler denesin. Ve dört. Sabırlı olmak. Unutmayın, kimlik bir gecede inşa edilmez. İşte bu dört madde sizi bu yolculukta bir rakip olmaktan çıkarıp destekleyici bir rehbere dönüştürür. En önemlisi de bu zaten, gencin kendi yolunu bulabileceği güvenli bir liman olmak. Ve lütfen şunu aklınızdan çıkarmayın. O kararsızlıklar, sürekli değişen fikirler, bir gün öyle, bir gün böyle olması, bunların hiçbiri bir başarısızlık işareti değil. Tam tersine bunlar o sürecin olmazsa olmaz en doğal parçaları. Sağlam bir kimlik inşa etmek için atılan belki de en gerekli adımlar. Ve son olarak her şeyi özetleyen şu söze kulak verelim. Bir genç sorguladıkça büyür, soru ne kadar derinse kimlik o kadar sağlamlaşır. İşte bu kadar. Bu zorlu ama bir o kadar da kıymetli sürecin sonunda kendi cevaplarını bulan bir genç hayatta çok daha sağlam adımlarla ilerler. Peki bu yolculuğu başarıyla tamamlamış, kendi kimliğini bulmuş bir genci sizce gelecekte neler bekliyor? Bence bu soru üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.